Sesli Katalog'dan merhaba arkadaşlar. 6-12 Haziran A101 Aktüel'de sizlerle birlikteyiz. Doğadan Gizli Bahçe Siyah Çay 1 kilogram 30,95 TL'den 24,95'e düşmüş. 1 litre Lipton Ice Tea çeşitleri 4,40'dan 2,95'e düşmüş. Bolmix reçel çeşitleri 1800 gram 20,65'ten 17,45'e düşmüş. Pınar yarım yağlı yoğurt 2 kilogram 10,95'ten 8,95'e düşmüş. 2 kilogramlık Torku yarım yağlı yoğurt 11,45'ten 9,45'e düşmüş. 500 gram Nimet kurabiye çeşitleri 6,45'ten 5,25'e düşmüş. Nestle Nesfit sade tam tahıl ve pirinç gevreği 700 gram 16,95'ten 12,95'e düşmüş. Piliç döner 200 gram 5,45'ten 4,50'ye düşmüş. Yayla Gönen baldo pirinç 1 kilogram 14,85'ten 11,95'e düşmüş. Karışık turşu 680 gram 4,75'ten 3,75'e düşmüş. Mistral yüzlü peçete 3,45'ten 2,75'e düşmüş. İkici tereyağı 350 gram 17,95. Pınar tereyağı 350 gram 20,45. Torku tereyağı 250 gram 14,50 TL. Dana kavurma 250 gram 18,95 TL. Keskinoğlu Omega 3 yumurta onlu indirimli fiyatı 6,45 TL. Torku dana kasap sucuk 400 gram indirimli fiyatı 17,45 TL. Pınar Lezzet Keyfi Hindi Kokteyl Sosis 240 gram 5,45 TL. Pınar Lezzet Keyfi Hindi Salam 75 gram indirimli fiyatı 1,95 TL. Bozbey'i Ezine tam yağlı beyaz peynir çeşitleri 350 gram indirimli fiyatı 13,95 TL. Pınar Beyaz tam yağlı taze peynir 180 gram indirimli fiyatı 5,95 TL. Murat Bey burgu peynir 250 gram indirimli fiyatı 10,95 TL. Pınar Pipetto muz aromalı içecek 180 ml 0,85 TL. Danone muzlu süt 180 ml indirimli fiyatı 1,15 TL. Danone aromalı süt çeşitleri 180 ml indirimli fiyatı 1,15 TL. Nimet dondurulmuş lahmacun 4x110 gram 11,45 TL. ABC toz deterjan çeşitleri 5 kilogram indirimli fiyatı 21,95 TL. Verner çamaşır yumuşatıcı 5 litre indirimli fiyatı 17,50 TL.
4 kilogram Pril bulaşık deterjanı indirimli fiyatı 17,45 TL. 50'li Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü 36,90 TL. Bingo sıvı deterjan 4 litre 23,95 TL. Danan zeytinyağlı sıvı sabun 400 ml 5,95 TL. Papya ve Selpak kağıt havlu üçlü 6,95 TL. Papya ve Selpak tuvalet kağıdı 8'li 12,95 TL. Pantene şampuan çeşitleri 500 ml 13,90 TL. Palette göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri 10,90 TL. Signal White Now diş macunu 75 ml 11,90 TL. Oral-B diş fırçası 1+1 13,95 TL. Burcu ve Öncü marka domates salçası 830 gram 6,95 TL. Çaykur tiryaki siyah çay 1000 gram 29,45 TL. Çizmeci Time kremalı rulo gofret 400 gram 9,95 TL. Torku Miniki mini sütlü Nuga bar çikolata 240 gram 4,45 TL. Tadelle fındıklı bar çikolata 40 gram 2,95 TL. Milka Oreo'lu çikolata 100 gram 4,25 TL. Milka Bonibon çikolatalı draje 3x24 gram 3,95 TL. Bebeto Ice Cream yumuşak şeker 120 gram 2,75 TL. 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olan A101 fırsatlarında Papya parfümlü tuvalet kağıdı 8'li 19,95'ten 9,95'e düşüyor. Papya kağıt havlu 6'lı 21,90'dan 9,95'e düşüyor. Ve yine 10 TL üzeri alışverişlerinizde geçerli olan Tursil sıvı deterjan 1680 ml 17,95'ten 9,95'e düşüyor. Duru granülmatik sabun 500 gram 13,95'ten 6,95'e düşüyor. Unisoft Sensitive ıslak havlu 4x56 adet 34,90'dan 12,90'a düşüyor. Vernel konsantre yumuşatıcı 960 ml 14,75'ten 7,95'e düşüyor. Elseve şampuan çeşitleri 400 ml 16,90'dan 8,45'e düşüyor.
Head & Shoulders şampuan çeşitleri 600 ml 27,95'ten 16,95'e düşüyor. Ve yine 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olan Yudum Egem'den Riviera zeytinyağı 1 litre 32,95'ten 16,95'e düşüyor. Yudum Omega 3 bitkisel sıvı yağ 1 litre 15,90'dan 8,95'e düşüyor. Orkide ayçiçek yağı 1,25 litre 15,50'den 8,95'e düşüyor. Yerli Osmancık yerli pirinç 1 kilogram 12,50'den 6,95'e düşüyor. Oreo kremalı kakaolu bisküvi 12 x 38 gram 24 liradan 9,95'e düşüyor. Dardanel ton balığı 400 gram 29,95'ten 14,95'e düşüyor. Marmara Birlik kuru selef doğal zeytin 800 gram 24,95'ten 11,95'e düşüyor. Cumhuriyet ve Namet marka çemeni sıyrılmış dana pastırma 75 gram 16,95'ten 8,95'e düşüyor. Jacobs Monarchy Gold kahve 47,5 gram 15,45'ten 5,95'e düşüyor 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde. Nestle Crunch pirinç patlaklı sütlü beyaz çikolata 10 x 33 gram 17,50'den 9,95'e düşüyor. Nestle 1927 çikolata paketi 4 x 60 gram 19,95'ten 9,95'e düşüyor. Nescafe kahve çeşitleri 20'li 13,50'den 6,95'e düşüyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerinize geçerli olan A101 fırsatları. Algida Carte d'Or klasik dondurma çeşitleri 925 ml 17,50 TL. 2 tane aldığınızda 35 TL'den 29,75'e düşüyor. Algida Carte d'Or Selection çeşitleri 850 ml 18,50 TL. 2 tane aldığınızda 37 TL'den 31,45'e düşüyor. Algida Carte d'Or Volcano dondurma 2 x 160 ml 16 TL. Şayet 2 tane aldığınızda 32 TL'den 27,20'ye düşüyor. Algida Carte d'Or Chocolater çikolata ve vişne 750 ml 18,50 TL. 2 adet aldığınızda 37 TL'den 31,45'e düşüyor. Algida Viennetta 13 TL. 2 tane aldığınızda 26 TL'den 22,10'a düşüyor. Algida Parti Pastası 750 ml 13 TL. 2 tane aldığınızda 26 TL'den 22,10'a düşüyor. Gürel porselen porselen tabak 5,45 TL. Ottimo kulplu çay bardağı altılı 9,95 TL. Ottimo demet çay bardağı altılı 5,95 TL. No Frost saklama kabı 650 ml 2,50 TL.
Lav saklama kabı 405 cc 2,95 TL. Lav saklama kabı 270 cc 1,95 TL. İthal muz kilogram 11,95 TL. Kavun kilogram 4,95 TL. Karpuz kilogram 1,49 TL. Avokado adet 3,95 TL. Sivri biber kilogram 3,45 TL. Limon kilogram 6,95 TL. Salkım domates kilogram 4,95 TL.